Merhaba sevgili koçlar. Yepyeni bir aya giriyorsunuz ve bu ay bakalım gezegenler sizi nasıl etkileyecek? Öncelikle biliyorsunuz ayın 22'sine kadar Güneş Akrep Burcu'nda, daha sonra hemen Yay Burcu'na geçecek ve siz önce iletişim konusunda ve maddi konularda ayın ilk 20 günü bayağı hareketli bir dönem yaşayacaksınız. Bol para kazanacaksınız ama yine de çok dikkatli olalım. Çünkü 2 Kasım'da Merkür Terazi Burcu'nda, sizin zıt burcunuzda. İlişkiler çok önemli, adalet çok önemli. Çevrenizi sorgulayacaksınız ve ilişkilerinizi yeni bir şekilde düzenleyeceksiniz ve adalet sistemiyle ilgili kafanıza takılan konuları da halledeceksiniz. Fakat 2 Kasım'dan sonra Akrep Burcu'na geçecek Merkür, daha derin düşüneceksiniz. Ele aldığınız konularla ilgili sonuç çok önemli olacak. Maddi konular çok önemli olacak. Maddesel konular özellikle. Fakat ayın 20'sinden sonra Yay burcuna geçecek olan Merkür Güneş'le birlikte bir araya gelecek ve sizin sosyal ilişkilerinizi bir anda yoğunlaştıracak. Bol bol seyahatler yapacaksınız, gezeceksiniz, dolaşacaksınız ve uzun yabancı ülkelerle ilişkileriniz gündeme gelecek. Evet, Mars 1 Kasım'a kadar terazide, hala ilişkiler çok önemli olacak. Özellikle aşk hayatınızla ilgili gündem konusu ama ayın 13'ünden sonra Akrep Burcu'na geçince ilişkiler konusunda dikkat edelim sevgili koçlar. Çünkü derin duygular, hatta bazen yasak ilişkiler de söz konusu olacak. Lütfen dikkatli olalım. İlişkiler konusunda dikkat edelim ama ay boyunca baktığımız zaman da Jüpiter sizi çok güzel destekliyor. Özellikle çalışma hayatınızla ilgili çok güzel bir dönem, çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Ama yine de dikkatli olun çünkü Dolunay'a baktığımız zaman Dolunay sizi bayağı bir etkileyecek. Özellikle 25'indeki Dolunay sizi biraz hareketli. Yeni ayda Akrep Burcu'nda ayın 11'inde doğacak. Enerjinizi çok yüksek tutacak. Parasal konularla ilgili çok güzel gündemde haberlerimiz var diyoruz ve sevgili koçlarımıza güzel bir ay diliyoruz.